İsmim Mehmet Yaşlı. Rahmetli eşimin teyzesinin oğlu olur. Biz de haberi normal kanallardan, televizyon kanallarından aldık. Tabii bir belirsizlik vardı. İşte birkaç saat sonra maalesef şehit haberi geldi. Başımız sağ olsun. Yani söylenecek bu durumda ne var ne yok. Kesin bir şey de yani.
Şimdi arkadaşımız, polis arkadaşımız Abdullah Gül'ün geçtiğimiz yıl yakın koruma ekibi içerisinde yer alıyordu.
Doğrudur, evet.
Görev süresi bitince şu anda şehit olduğu bölgeye gitti. Bu konuda neler diyeceksiniz?
Evet, kendi ekip arkadaşlarıyla beraber özel olarak doğu görevini orası olarak istemişlerdi. Topluca gittiler. Allah rahmet eylesin. Yani topluca da gittiler.
Emekliliğine de iki yıl kalmıştı.
Birkaç sene kalmıştı. 2-3 sene anca kalmıştı yani. Sonra bırakacağım, Ankara'ya döneceğim diyordu. Çünkü eşi, ailesi Ankara'dalar. Kendi zaten çoluğu çocuğunu falan götürmemişti şeye.
Eşi diş hekimliği yapıyordu.
Görev yaptığı yere. Eşi diş hekimi Ankara'da. Bir oğlu var işte.
Resmi açıklama ulaşmadı değil mi?
Henüz daha resmi açıklama gelmedi. Bekliyoruz.
Peki şu an
Ulaşmaya çalışıyor musunuz kendisine? Kendisine ulaşabildiniz mi? Telefonları.
Hayır, kesinlikle. Yani telefon, eşim, annesi falan defalarca aradı. Fakat ne şey geliyor, yani ya meşgul atılıyordu telefonları ya da cevap verilmiyordu. Zaten oradan da hani ufak tefek de bir insanda bir şey oluyor. Aklına kötü şeyler geliyor. Allah rahmet eylesin.
Seni korkuyordum, senin için kalktım sabah ezanına dua ettim. Yavrum, ben ne de güzel Allah'ım, nasıl dayanayım bu acıya. Allah'ım, ceylan gibi giden iki çocuğum vardı benim güzel oğlum. Evlatlarımı korumadın Allah'ım, utansınlar devleti kuranlar. Vuracak da o başbakan Cumhur, hepsini Allah cezasını. Hadi müsaade.
Kaymakam Bey.
Gel otur şöyle.
Erhan gel abi.
Gel.
Erhan gel.
Ha, otur oraya. Heh. Otur. 5 dakika otur.
Başın sağ olsun. Allah sabır versin.
Sağ olun.
Vatan sağ olsun. Sen de görevlisin herhalde.
Evet, ben de 2004'lü uzman jandarma. Bitlis Adilcevaz'da. İkinci doğu, birinci doğu Tunceli'ydi. Geçen sene beraber doğuya gitmiştik. O Iğdır Gümrük sınır kapısındaydı.
Şu nasıl cevap arıyor ya? Adam durmadan arıyor.
Geçen seneye kadar da Cumhurbaşkanlığında, Başbakanlığında koruma olarak, polis olarak görev yapıyordum.
Erhan'ım. Alo. Kendisi meşgul de şu anda.
Bugün böyle bir haberle işte sarsıldım ben de. Hatay'da çok kayıp var.
Tamam mı?
Gündem zaten de yani. Bu işleri düzeltmek hem bize hem size düşüyor biraz.
Başı sağ olsun tekrar. Yani söyleyecek bir şeyimiz yok.